Evet arkadaşlar, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte bu örümcek ağ motiflerinden yapacağız. Ben mavi rengi uyguladım. Şimdi ipimizin bir tarafı kısa, bir tarafı uzun tutuyoruz ve uzun kısmı parmağımızda şöyle bir çapraz oluşturuyoruz. Alttan doluyorum ve çapraz oluşturuyorum. Bu sihirli halka olarak geçiyor. Sihirli halkamızı yapıyoruz ve en alttan girdim. İpim üstte, çift doluyorum. Bakın iki doluyorum ve bunu sıkıştırıyorum. Parmağımdan çıkarıp halkamı birazcık küçültüyorum. Şu kadar bana yeterli. Tekrar sıkacağız zaten. Şimdi bu halkamızın içine sekiz tane zürafa yapıyoruz. Zürafalarımızın küçük olması önemli. İçine giriyorum. İpim üstte ve ben alttan iki doluyorum arkadaşlar. Mutlaka örümcek ağında çift dolayın. Çift doladığınız zaman daha tok ve daha güzel bir görüntü elde edeceksiniz. Bu sekiz tane zürafayı tamamladıktan sonra ister zürafa ister gözleme ne diyorsanız üst sıraları da göstereceğim. Ama mutlaka çift dolayın. Bir buçukta dolayabilirsiniz. Ama ikisini de denedim, emin olun çift dolama daha güzel duruyor. Evet, sekizinci oldu. Şimdi bu kısa tarafı küçük taraftan şurayı da tutuyorum diğer elimle ve sıkıyorum. Sıkabildiğiniz kadar sıkın. Burası küçük olsun. Şimdi bu uzun ipim bana doğru geliyor. Bu kısa ipim altta. Uzun üstte. Tekrar bir çapraz oluşturdum. Bunu şu iki parmağımla tutuyorum kısa tarafı ki bana engel olmasın. Şöyle küçük göstereyim. Bu ipim üstte ve devam ediyoruz. İlk başta yaptığım zürafama girdim. İpim üstte, iki doladım.
Sonuncu sırayı yapana kadar çift doluyoruz. Ve dik çıktım. İkinci sıranın ilk zürafasını yapıyorum. Bu ilk iki sıra normal zürafa, yani yuvarlak kıvranarak yapıyoruz. Asıl modelimiz üçüncü sırada oturmaya başlayıp daha sonra devam ediyor. En önemli püf noktası dediğim gibi çift dolamak arkadaşlar. Sonrakini birazdan söyleyeceğim. Emin olun herkesin yapabileceği bir model. Çok kolay ve çok basit. Ben yavaş yapmaya çalışıyorum görebilin diye. Siz hızlandırıp da izleyebilirsiniz buraları. Ve sekizinci yaptım. İkinci sıramda bitmiş oldu bakın arkadaşlar. Şimdi üçüncü sırama geçiyorum. Üçüncü sırada girdim. Çift doladım. Bakın dik çıkmıyorum. Böyle dik asılmıyorum. Yan asılıyorum. Sağa doğru böyle bu tarafa doğru yan asılıyorum. İlk kıvrılmamızı yapmış olduk. İkinci sıraya kadar dik, sonra yan. Bakın böyle değil, bu tarafa doğru. Artık hep her sırada yan tarafa doğru, dik değil, sağımıza doğru çekeceğiz. Şurayı kurtaralım. Bütün sıralarda yan yapıyoruz. üç sıraya kadar böyle. Şimdi dördüncü sırada farklı bir şey yapacağız. Zaten başka da hiçbir şey yok.
Sonuncuyu yapıyorum. Evet. Şimdi üçüncü sıramız da bitti. Dördüncü sıramızda bakın ilk bir tane bir tane giriyoruz ya. Bir tanesine girmeyeceğiz. İkisini birlikte, yani ikinci sıramızı ve üçüncü sıramızı birlikte alıyoruz. Aynı çift oluyoruz. Artık ikişerli sıra olarak gideceğiz. Yani iki sırayı aynı anda gireceğiz. Bakın en son yaptığım sıraya girmiyorum. Onu altından ikinci sıramı da alıyorum ve ikisini birlikte götürüyorum. İki sırayı aynı anda alacağım. Bakın. Bir tanesini değil, ikisini birden alıyorum. Bu sırayı bitirelim. Bir dahakine daha net göreceksiniz. İlk üç sıra tekli sıra alarak gidiyorsunuz. Dördüncü sırada ikisini iki sırayı aynı anda alıp gene aynı yan tarafa doğru yıkılıp devam edeceksiniz. Bütün püf noktası bu. Başka önemli bir şey yok. Bir de çift dolama var. O yüzden çok rahatlıkla yapacağınız çok kolay ve basit bir model. Evet. Şimdi diğer sıramdayım. Bakın. Bu tek sırayı değil, bir tanesini değil, alttan bir daha alıyorum. İkisini aynı anda alıyorum. Çift doluyorum. Ve bu. Gördüğünüz gibi artık oluşmaya başladı. Şurayı biraz sıkalım. Yazmalarınızı oturtup çok şık bir model elde edebilirsiniz.
Ben on sıra yapıyorum arkadaşlar. Bir ipimden on sıra çıkıyor. Bazen on bir olabiliyor. Siz isterseniz dokuz veya on da yapabilirsiniz. Hani çok büyük olsun istemiyorsanız. Veya büyük istiyorum on birden de derseniz ipinizi biraz daha büyük tutabilirsiniz. on sıra bir eşarp için bence ideal bir sıra. Ama sekiz dokuz o aralarda da olabilir. Tekrar havlulara yapacaksanız ipinizi daha büyük tutmanız lazım. on beş belki yirmi sıra olmalı ki daha gösterişli olsun. Bir gün belki havlu için de yaparız. Şimdi şu alt ipimizi göstereyim. Bakın gayet oluştu. Şurayı tekrar sıkıyoruz sonuna kadar. Küçücük kalsın ortası, iyi sıkın arkadaşlar. Ve bunu böyle küçük bir şekilde kesiyorum. Çakmağımla yakıp oraya sabitliyorum ki açılma yapmasın. Siz buraları geçebilirsiniz. Zaten başka hiçbir püf noktası yok dediğim gibi, sadece sıramızı tamamlayıp aynı bu şekil örüntümüz böyle devam ediyor. Bu şekilde devam edip en son ipimizi kesip yakacağız zaten on sıra olunca. Ama siz sekiz dokuzda yapabilirsiniz dediğim gibi. Hatta boyutunu gösterelim. Bunu sekiz yapayım. Benimkiler on sıra.
Sayım da nereden sayıyorsunuz onu da göstermiş olayım. Bu düğümlerimiz var ya, onları sayıyoruz arkadaşlar. iki, dört, altı, yedinci sıramdaymışım. dokuz yapıp bitirelim. Boy farkını göstereyim size. Modeliniz büyüdükçe kendini gösteriyor. Yani başlarda olmuyor etmiyor demeyin. Devam edin. Çünkü başlarda tam oturmuyor. Bir altıdan sonra filan o kıvrımlar tam olarak oturmaya başlıyor. Yaptıkça elinizde hızlılaşacağı için gayet hızlı ve kolay bir şekilde yapacaksınız. Çift dolayın ve iyi sıkın arkadaşlar. O zaman daha tok ve sert bir doku elde edersiniz. Asla açılma yapmaz. Bir iki sıradan gidelim. Sonra bitirelim. Evet, şimdi bir sayalım kaç olmuş. iki, dört, altı, sekiz olmuş. Benimki on sıra, bakın sekizde bu kadar. Şöyle göstereyim. Yani daha küçük seviyorum derseniz sekiz dokuz yaparsınız. Benimki de on sıra.
Tamamen size kalmış. İpim de çıktığına göre demek ki burada bitirelim. Buradan sadece kesiyorsunuz ve yakıyoruz arkadaşlar. İpimiz tif tif olmasın diye tamamen bu kadar. Gördüğünüz gibi burası arka kısmı, burası ön kısmı. Eşarbınıza oturtacaksınız. Şöyle de göstereyim. sekiz bu kadar, on bu kadar oluyor. Tekrar oturturken de bir video çekip atacağım inşallah. İnşallah anlatabilmişimdir. Videomu beğendiyseniz beğenip abone olup abone olursanız çok sevinirim. Sormak istediğiniz bir şeyler olursa yorumlarda sorabilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışırım. Gördüğünüz gibi çok güzel ve çok şık bir model. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.